Şimdi sırada programımızın dermatoloji uzmanı, şimdi sırada programımızın dermatoloji uzmanı Ekin Aykan var. Bizlere gıdı bölgesi sorunlarını anlatacak ve neden olur tüm detaylarıyla bilgi verecek. Sözü Ekin Hoca'ya bırakıyorum.
Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Doktor Ekin Aykan. Bugün sizlere Ankara Çukurambar'daki kliniğimden sesleniyorum. Sevgili Ebru Şallı, çok teşekkürler. Ebru Hanım'ın da dediği gibi bugün gıdı sorunlarını ve gıdı bölgesinin tedavisini konuşacağız. Gıdı, çift çene olarak da bilinen, aslında çene hattını saklayan çene altındaki yağ birikmesidir. Bazen kilo fazlalıklarıyla ortaya çıksa da çoğu insanda yapısal olarak buradaki yağ hücre sayısının fazla olması ve yağ hücre sayısının fazla olması kaynaklı çok yağ depolanmasıyla ortaya çıkar. Dolayısıyla gıdı bölgesi tedavilerinde aslında birazcık yağ dokusu odaklı tedaviler yapıyoruz. Ancak bununla birlikte bazı insanlarda boyun altındaki kasımızın birazcık e, yapısını kaybetmesi, yaşla birlikte boyun derisinin gevşemesi ve hindi boynu deformitesinin ortaya çıkması da gıdı görüntüsünü arttıran faktörler. Yani bir yağ doku fazlalığımız var, bir kas mukavemet kaybımız, güç kaybımız var ve bununla birlikte deri sıkılığı, bağ doku sıkılığı yani tonusta bir kayıp var. Dolayısıyla yine ne yapacağız? Bütüncül yaklaşacağız. Tüm sorunları birlikte ele alarak aşama aşama giderek daha hedefe bizi yaklaştıran bir tedavi planı çıkarmak gerekiyor. Tabii ki bu kişinin en çok zaafı olan bölgeyi tespit etmek, en çok o bölgeye odaklanmayı gerektiren yine kişisel bir tedavi olmalı. Ancak ben genelde gıdıda yağ fazlalığı gördüğüm durumlarda neler yapıyorum, önce bundan bahsetmek istiyorum. Gıdıda yağ fazlalığı gördüğümde genellikle ilk yaklaşımım bu bölgedeki yağ dokusunu azaltan, aynı zamanda da sıkılaşma sağlayan endolazerler oluyor. Endolazerde deriyi yine bir anestezik enjeksiyonla uyuşturuyoruz. Küçük bir giriş noktasından fiber ya da kanülle girip cildin altından, yüzeyde hiçbir şey yok, cildin altından yağ dokunun içerisinden lazer uyguluyoruz. Bu lazer yağ dokuyu sıkılaştırarak yağ fazlalığını alıyor. Aynı zamanda bağ dokuyu ve deriyi uyararak burada da sıkılaşma sağlıyor. Endolazerle gıdıyı eritip cildi ve bağ dokuyu sıkılaştırdıktan sonra genellikle üç dört günlük bir ödem ve bakım sürecinden sonra güzel ve hızlı bir iyileşme gerçekleşiyor ve gıdıdan kurtuluyoruz. Ama eğer ihtiyaç varsa devamında birazcık yağ dokuyu sıkılaştırmaya devam etmek mezoterapilerle ya da deriyi sıkılaştırmaya devam etmek gençlik aşılarıyla gerekebilir.
Eğer gıdıda kas dokusuyla alakalı bir problemimiz varsa ya da S M A S dokusunu, kası saran zarları sıkılaştırmak istiyorsak o zaman bu tedaviye yine fokuslu ultrasonlar eklenebilir ve etki daha da arttırılabilir. Eğer ki sorun yağ dokuda ve bağ dokuda değil, daha çok derinin gevşekliğinde ise o zaman deriyi sıkılaştırmak amaçlı gençlik aşılarıyla kolajen aşıları kombin edilip tedaviye kök hücreler ya da egzozomlar eklenebilir. Ve bunun devamında radyofrekans altın iğne uygulamalarıyla deri sıkılığı daha da üst noktalara taşınabilir. Yani gıdı sorunlarında da hedefe yönelik problemi saptamak ve ondan sonra ona en uygun çözümü üretmek gibi bir hedefimiz olmalı. Ve eğer kilo fazlamız varsa gıdıya lokal uygulanan tedavilerle birlikte uygun bir kilo kontrol programının sağlanması da gıdının küçülmesinde etkili olacaktır. Gıdıdaki problemi tespit etmek, deri gevşekliği varsa deriyi sıkılaştırıcı tedavilere ağırlık vermek, yağ doku fazlalığı varsa yağ dokuyu eritip sıkılaştıran tedavilere daha ağırlık vermek maksimum verimi almamızı sağlayabilir. Ben dermatoloji uzmanı Doktor Ekin Aykan. Bugün size gıdı bölgesindeki sorunları, hindi boynu deformitesini ve bunların çözümündeki özel noktaları anlattım. Bir sonraki programda görüşmek üzere.